Evet arkadaşlar, bugün size karidesi anlatacağım. Ama önce bir haşlayın. Bir de yıkayın çünkü bunlar yaşadığı yerlerde böyle çamurlar çok olduğu için böyle yediğinizde böyle olmaz. O yüzden önceden bir yıkayın ve haşlayın. Şimdi size karideslerden bahsedeceğim. Beyinleri çok küçüktür. Ve böyle böyle giderler. Ahtapot andırır mı? Evet. Ve antenleri bir şey hissetmek, duyguları hissetmek, yön bulmak ya da bir şeyleri ölçmek ya da girip giymek için keçik olmak ya da bir şeyleri algılamak içindir. Algılamak derken yani bir böyle dokunuyoruz ya, o yüzden. Karidesler bacakları çok küçüktür. O yüzden kaçmaları için böyle böyle giderler. Kriller de çok benzer ama kril değillerdi. Kril kıskaçları vardı ve bunlardan daha büyüklerdi. Şimdi size anlatayım. Önce başını şöyle çıkartıyorsunuz. Sonra bacaklarını çıkartıyorsunuz. Bir tane kaldı. Sonra çıkarttıktan sonra şunu böyle böyle yapıyorsun. Böyle yaptıktan sonra tarafı böyle soyuyorsun ve şunu şöyle çekiyorsun işte. Afiyetle yiyorsunuz da ben bunu yemek istemiyorum, videodan sonra yiyeceğim.